Canlar, dostlar, kardeşler, gecenin bir vakti morgda asistanlık diye. Bu gece biraz korku oyunu oynamaya karar verdim. Morgda asistan olacağız. Bakalım ilk mesaimiz nasıl geçecek. Yeni var diye. Oyuna hiç bakmadım, hiç oynamadım.
I'm so glad it's almost over.
Çok az kaldı. Senin adına çok mutluyum.
Congratulations, sweetie.
Tebrikler tatlım.
<laughs> Thank you.
Teşekkürler ederim. Neden böyle korkunç bir alanda çalışmayı seçtiğini
Understand why you chose such a macabre
There's
hiç
field, but...
nothing disturbing about it.
anlamıyorum.
It's just that it...
But I'm proud of you.
Lan şu kız mı çalışacak morgda?
I really am. You've come so far. So, you haven't told me what's next.
Yani.
Will you get a job where you are, or...
They actually have everyone they need. But my old teacher, Mister Delver, transferred me to his office to finalize my internship there.
Tamam.
Oh, well, that's good. I remember you mentioning him. Where's he located? Are you moving away from me?
<laughs> No, no, I'm not moving.
Ablacım, kızın annesi de morgdan çıkmış gibi duruyor yani.
He's actually located around here. River Fields.
Oh, Rebecca. I don't like that.
Grandma,
Even I've heard things about that place.
Ha, büyük anneymiş.
I'd just be worried about you.
people make up stories. Death is a scary thing to a lot of people. And we try to explain things we don't understand, and we want comfort when we lose someone we love. I mean, no one's embalming any ghost bodies or whatever. It's fine.
All right, all right. I'm sorry.
Abi kız çok atarlı.
But I wanted to give you this So, here.
Başına bayağı iş gelecek gibi duruyordur bakalım. O ne yaptı?
I, I don't know if I want that.
Bunu almak istemiyorum ben.
Just take it, please.
Alman lazım lütfen. Bunu zaten sende alması lazım.
It should be yours anyway.
Al kız al. Al al. Başımıza iş açacak abi ya.
Thanks.
All right, enough spooky stuff. I'm so proud of you. When is all this happening? When do you start?
I've actually been there for a few weeks now.
Birkaç haftadır gidiyorum zaten. Son değerlendirmem yarın olacak.
My review is tomorrow.
Tamam. Tamam. Şu ismini gördüğümüzde kayıt noktasıymış. Riverfields Morgue. Aha sıçtık abi. Vallahi sıçtık.
All right, here we go.
Vallahi alright'la morright'la olmaz bu iş. Bacım. Ne yazmış abi? Rebecca, bunu sana vermeyi unutmuşum. Lütfen masanda bir kalem al ve bu kağıdı imzala. Teşekkürler Zoe. Not iyi şans. Şu fa tamam. Masamdan kalem al imzala diyordu. Kalem kapıdaki evrakları imzalamak için kullanılır. Tamam.
Hı. İmzalayıp buraya mı koyacağız? Yok. Kalem.
I'm missing something.
Tamam. Aha bir tanesi yatıyor vallahi.
Rebecca.
Lan.
Great. Perfect timing. I just finished with Mister Dalton here. Please wheel him back to cold storage and bring us Missus Page.
O piç misin lan? Cesedi taşıma. Sedyenin arkasına geçip etkileşim düğmesine basarak sedyeyi kullan. Ardından koridor boyunca geriye doğru ilerle. Eyvallah kardeş. Vallahi bacak. Cesedi inceleme imleci etmeni sıyrık yara gibi izlerin üzerine getir ve onlarla etkileşime girip dosyaya kaydet. Tamam. Vallahi ne var ki bu cesette? Bakalım şöyle bir. Bu ne lan? Adam bacağı kokmuş. Ne oluyor oğlum?
Hmm. These old windows never stay latched.
Kolda bir şey yok hacı. Döndür. Aha burada bir şey var. Allah sırtta bir şey yok hacı. Geri. Yüze bakalım. Kafaya. Allah bir çevir. Tamam bu tarafta bir şey yok. Bir de öbür tarafa. Bir de öbür tarafa. Çevir. Tamam burayı yazdık. <laughs> Bu, bu nasıl bir sistem lan?
Yok, bir şey yok, tamam. Bir de öbür tarafa bakacağım. İyi, ayakları iyi. Sağlam. Elini bir çevir abla. Tamam.
Great. Climb on in here and put everything into the record system. Don't forget to take the printout to the front desk so Zoe can add it to the packet for the family. After that, we'll get started.
Vallahi abi, abla bir çevir. Tamam, sırt, sırt sağlam. Kafaya baktık zaten. Ayağa baktık mı? Yani herhangi bir şey yok gibi abi. Tam burada aletlerimiz var. Tam götüreyim bunu. Hacı abi. Ölüye ne hale getirmişler. <laughs> Vallahi ölü ölü biraz eski bir ölü ya. Baksana. Abla bir hadi bakayım. Başka buna ne yapabiliriz ki abi ya? Hacım. Bununla bilgisayara mı gireceğiz? Tamam. Kadavra bilgileri. Abi ölü çok korkunç.
What was that?
I didn't say anything.
<laughs> Jester hoş geldin.
You all right?
Y- yeah, I'm fine. Sorry.
Vallahi aç abi kayıt sistemini. İsim. Ne diyor? Dorothy. Sağ kol. Sağ kol. Tamam. Sol kol. Tamam. On sağ bacak. Sağ bacak. Kafa. Tamam, girdik mi abi? Yaşı seksen yedi. seksen yedi yaşındaymış ya. İsim Dorothy. Tamam. Ha, böyle girecekmişiz. Tamam. Sağ kol. Sol kol, sağ kol. Tamam. Sağ bacak. Al abi. Sol kol. Gönder abi. Tamam. Tamam herhalde bunu mailimize attık abi. Başka bir şey var mı? Üçüncü girdi. Kafa. Yere. Anam, ayak izleri ne? Teknik rapor. Vefat eden bireylerin isimleri için gerekli bir dizi evrak. İstediği takdirde erişebilmesi için dosyalardan en tarafa görülmesi büyük eşya. Tamam. Abi şu ayak izi ne?
Oğlum başımıza iş gelmesin bak. Burada kayıt mı ettiriyoruz?
Time to embalm.
Tamam, ölüyü götüreyim.
All right. I've set everything out so you can just go ahead and get started. I'll be monitoring. Everything's on your list there if you need it.
Ulan ölüyü mü keseceğiz lan? Plastik hortum. Çeşitli tıbbi malzemeler için kullanılan esnek dayanıklı bir hortum. Al abi. Onu da alalım.
I can't hold anything else.
Envanterini aç. Kapat abi.
I can't hold any. I can't hold it. I can't hold anything else.
Şunu al şunu. Bu iyi bir şeye benziyor. Al abi, al abi. Ölüyü keseceğiz herhalde.
I can't hold it. I can't hold anything else.
Tamam, bunlar istemiyor.
I can't hold anything else.
Ne diyorsun kızım? Yüz işlemleri. Manipüler çubuğu yukarı doğru çek ve tellere kafasına girme. O ne lan? Elkan hoş geldin, aleykümselam. Vallahi şöyle. Anam. Ne diyor lan buna? Dişlerini mi söküyor oğlum?
There we go.
<laughs> Tamam, ağzını kapattık. Kapat gözlerinde. Allah Allah. Kesiyor.
All right.
Gözlerinin feri gitmiş kızından, kadının.
That's not it. That's not it. That's not it. That's not it.
Ne yapacağız abi ne? Şunları bırak abi yere. Çin deneyimi de. He? Ne oluyor lan?
Hmm. Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly, and it can make them pop like that. Just keep doing your thing.
I can't hold anything else.
I'll get it.
Sadece bir tane alıyor. Tam bunu döktük. Lan ne sıvıymış arkadaş. Sulandırıcı. Tamam. Metil alkol tamam. Şimdi ne yapıyor abi? Al abi. Şimdi ölüyü mü yıkıyor? Yoksa buradan biraz daha şey mi atacağım? Şunları bıraksana hacı tekrar. Tamam. Şunu alırsam nasıl olur? Yok.
I can't hold anything else.
Tamam başka? Oraya mı gideceğim lan? Tam bizim araba orada duruyor. Ölü. Ölü yatıyor abi.
I can't hold anything else.
Allah Allah.
I can't hold anything else.
Abi de yavaş yavaş yaklaşıyor. Bize mi yürüyorsun lan? Nasıl bir tip oğlum? İyi. Orayı ne, ne oldu lan?
I'm missing something. I'm missing something. I'm missing something.
Tamam.
I can't hold anything else.
Dur abi. Onun bir sıralaması var herhalde. Seni ben bırakayım. Tamam. Şu arkadaşı bir alalım. Hortumu oraya sokacağız herhalde. Aynen. O ne lan? Ölünün içine hortum mu soktuk oğlum? Abav. Bas abi. Aba. <laughs> Teyzenin içini boşalttık vallahi. Aha. Motoru yaktık. Nasıl abi, iyi çalışıyor mu? O ne lan? Oradan bir şey geçti.
I can't hold anything else.
Ne oluyor oğlum la? <laughs> Öyle resmen takıldı lan. Tek tek tek.
There we go.
Tamam. Hacı mesai bitti mi? Gide gidek mi gayrı? Abi bura niye karanlık ya? Ne diyor? Hazne temizleyici oluşturmak için banyo dolabındaki temizleyicileri karıştır ve ardından tahlil pompasına dök diyor. Al abi.
I can't hold anything else. That's not it. I can't hold anything else. That's not it.
Oğlum ne oluyor lan? Şimdi ne yapıyor abi? Yüz hatlarını nemlendirici ile sil. Cesedi soğuk depoya götür. Tamam. Yüz hatlarını nemlendirici bezle sileceğiz. Tamam abi. Vallahi işte cilalı lan. Ananı.
Tell you what.
What?
Why don't you go ahead and head out? I'll take over from here.
Oğlum dirildi lan kadın.
Uh, are you sure? I just got here.
Don't worry. You're doing great. I'll get the last of your paperwork sorted today and call you in for your first shift.
E dirildi. Biraz daha mı sileceğim? Yok. Oğlum tokadı vururum bak sana.
Go ahead. It's fine. I'll give you a call when we get someone in.
Yüz hatlarını nemlendiriciyle sil diyor. Tamam. Sildik ya demin. Oğlum bak başımıza iş gelmesin lan.
I can't hold anything else.
Yüz hatlarını sil diyor, tamam.
Rebecca, it's time to head home. I'll give you a call.
Ne diyorsun oğlum, eve mi gidelim? Bir saniye, alt yazılar kapalı mıymış? He, alt yazılar kapalıymış lan. Abi sen bir daha konuşsana. Eve mi gideyim, ne yapayım?
I'm missing something.
Bir şey eksik diyor. Ne eksik abi? Gidek usulüyle. Heh. Tamam, ilk günümüz, ilk mesaimiz bitti abi. Öyle bir dirildi ama yüzünü elleyince.